Salem Cadı Mahkemeleri Amerikan tarihinin en ünlü ve tartışmalı hukuk olaylarından birisi. Bu konu neden ilgimi çekti derseniz izlemeye devam edin derim. 1692'de meydana gelen bir olayın muhteşem bir reforma dönmesinin yanı sıra neredeyse 350 yıl sonra ülkemizdeki yargının geldiği durumu düşündüm hep. Tarih yanlış yerde tekerrür ediyor. Orta Çağ ve erken modern dönemde Hristiyanlık da dahil olmak üzere birçok din, şeytanın cadılar olarak bilinen insanlara sadakatleri karşılığında başkalarına zarar verme gücü verebileceğini öğretti. 1300'lerden 1600'lere kadar Avrupa'da bir tür büyücülük çılgınlığı yaşandı. Çoğunluğu kadın, binlerce sözde cadı idam edildi. Salem davaları bu çılgınlığın tam sonuna denk gelmiş olsa da etkileri bir devletin tüm hukuk sistemini değiştirdi. 1689 yılında İngiliz hükümdarları William ve Mary Amerikan kolonilerinde Fransa ile bir iç savaş başlattı. Sömürgeciler için Kral William'ın Savaşı olarak bilinen çatışma, New York, Nova Scotia ve Quebec'in taşra bölgelerini harap etti ve mülteciler Massachusetts Körfezi kolonisindeki Essex ilçesi Salem köyüne yerleştiler. Mülteciler, Salem limanının zenginliğiyle bağları olan zengin aileler ile hala tarıma bağımlı olan aileler arasındaki rekabeti zorlayarak bölgeyi ekonomik bir darboğaza sürüklediler. Salem köyündeki herkes diken üstündeydi. Puritanizm adı verilen sıkı bir protestan mezhebi buralarda hüküm sürüyordu. Topluluk cadılığa, doğaüstü ve gizemli olaylara karşı oldukça hassastı. 1689'da Salem'in ilk atanmış bakanı olan, katı davranışları ve açgözlülüğü ile ünlü rahip Samuel Parris hakkında büyük bir kavga çıktı. Püriten köylüler tüm tartışmaların şeytanın işi olduğuna inanıyordu. Ocak 1692'de bu rahibin 9 yaşındaki kızı Elizabeth ve 11 yaşındaki yeğeni Abigail Williams nöbetler geçirmeye başladı. Çığlık atıyor, etraftaki eşyaları fırlatıyor, garip sesler çıkarıyor ve yerde tuhaf hareketler yapıyorlardı. Yerel bir doktor kızın şeytani işaretler gösterdiğini söyleyince toplumda büyük bir korku başladı. Daha sonra Ann Putnam adındaki 12 yaşındaki kız da aynı belirtileri göstermeye başladı. Yerel davalara bakan sömürge yetkilileri olan yargıçların baskısı altında kızlar 3 kadını kendilerine zarar vermekle suçladı. Rahip Parris tarafından köleleştirilmiş Karayipli bir kadın olan Tituba, evsiz bir dilenci olan Sarah Good, yaşlı ve yoksul bir kadın olan Sarah Osborne. Burada bir not düşelim. Salem'de kızların bu şekilde belirtiler göstermesine sebep olan aslında bir mantardı. 1976'da Science dergisinde yayınlanan bir makalede çavdar, buğday ve diğer tahıllarda bulunan bir mantarın halüsinasyon, kusma ve kas spazmına sebep olduğu açıklandı. Biz yine Salem'e dönelim.
Kızların suçladığı üç kadın yerel yargıçlar tarafından sorguya çekildi. Osborne ve Good masum olduklarını iddia ediyorlardı. Ancak Tituba, "Şeytan bana geldi ve ona hizmet etmemi istedi" diye itirafta bulundu. Ekilen paranoya tohumları ile birkaç ay boyunca bir dizi suçlama geldi. Salem köyünde yaşayan ve dini bütün olarak tanınan kilisenin sadık üyesi Martha Corey aleyhindeki suçlamalar topluluğu iyice endişelendirdi. Eğer o cadıysa herkes cadı olabilirdi. Yargıçlar Sarah Good'un 4 yaşındaki kızını bile sorguladı. Koloni Vali Yardımcısı Thomas Danforth ve yardımcıları duruşmaya katılmaya başlayınca durum daha da ciddileşti. Salem ve çevre köylerden düzinelerce insan sorgu için toplanmıştı. 27 Mayıs 1692'de koloni valisi William Phips iki özel mahkeme kurulmasını emretti. Birisi özel duyuru mahkemesi, diğeri karar mahkemesiydi. Mahkeme önüne çıkan ilk kişi dedikoducu olarak bilinen Bridget Bishop'tı. Büyücülük yapıp yapmadığı soruldu. "Doğmamış çocuk kadar masumum" dedi. Ama bu mahkemeyi ikna etmeye yetmedi. Bridget suçlu bulundu ve Gallows Hill olarak adlandırılan yerde asılan ilk kişi oldu. Tutuklanan kişiler bir dizi tuhaf sorgu ve işkencelerden sonra suçlarını itiraf etmek zorunda kalıyorlardı. Sonunda Massachusetts Körfezi valisi William Phipps'in karısı da cadılık ile suçlanınca vali daha fazla tutuklamayı yasakladı ve tüm cadı zanlılarını serbest bıraktı. Mayıs 1693'te Phips cadılık suçlamasıyla hapsedilen herkesi affetti ama hasar çoktan verilmişti. Gallows Hill'de 19 kişi asılmıştı. Üstelik bunlardan biri bir bebekti. 71 yaşındaki Giles Corey mahkemeye çıkmayı reddettiği için ağır taşların altında ezilerek öldürülmüş, diğer sanıklardan 5'i hapiste hayatını kaybetmişti. Salem köyündekiler o kadar zıvanadan çıkmışlardı ki şeytanla bağlantılı olduklarını iddia ettikleri iki köpeği öldürerek kitlesel histeriyi hayvanlara da yaşatmışlardı. Salem Cadı Mahkemeleri Amerikan hukuk sistemi üzerinde kalıcı etkiler bıraktı. Bu mahkemeler Amerikan tarihinde adalet sistemine yönelik en büyük eleştirilerden biri olarak kabul ediliyor. Olaylar, insanların dini inançlarına ve popüler korkularına göre adalet dağıtmanın yanlışlığını gösterdi ve yargılama süreçlerinin daha tarafsız ve adil hale getirilmesi için bazı adımların atılmasına sebep oldu. Mahkeme süreçlerindeki hatalar, yanlış tutuklamalar ve yargılamalar daha sonra bu tür hataların önlenmesi amacıyla birçok hukuk reformu yapılmasına neden oldu.
Adalet sisteminde olduğu kadar Amerikan toplumunda da derin izler bıraktı. Bu olaylar insanların inançlarının ve düşüncelerinin davranışlarını nasıl etkileyebildiğini gösterdi. Özellikle cadılıkla suçlanan kişilerin çoğunluğunun kadın olması, kadın hakları ve toplumdaki konumlarına ilişkin tartışmaların da fitilini ateşledi. Cadı mahkemeleri Amerikan hukuk sistemi ve toplum üzerinde uzun vadeli etkileri olan bir olay. Bu olaylar insanların adaleti nasıl aradığı ve adaletin nasıl sağlanacağı konusunda uzun bir tartışmayı tetikledi ve Amerika'nın şu anki hukuk sisteminin temellerini attı. Birkaçının üzerinden geçmek istiyorum çünkü şu ara en çok ihtiyaç duyduğumuz şeyler olduğunu görmek hepimizi üzecek olsa da bunların geri geleceğine olan inancımı koruyorum. Salem Cadı Mahkemeleri sırasında yargılama süreci oldukça hızlıydı ve savunma avukatlarına müvekkillerini etkili bir şekilde savunmak için yeterli süre ve fırsat verilmemişti. Bu durum daha sonra adil yargılanma hakkı olarak bilinen bir kavramın ortaya çıkmasına sebep oldu. Adil yargılanma hakkı sanığın suçsuzluğu kanıtlanana kadar masum olduğunu kabul eder ve sanığa yargılama sürecinde kanıt sunma, savunma yapma ve adil bir karar verilmesi için yeterli süre tanır. Salem Cadı Mahkemeleri sırasında savunma avukatlarının varlığı nadirdi. Bu nedenle savunma avukatlarının varlığı yargılama sürecinde temel bir hak olarak kabul edildi ve bugün hala Amerikan hukuk sisteminin ayrılmaz bir parçası. Filmler sayesinde bizim beynimize de kazındı. Susma hakkına sahipsin, devlet sana avukat atayacak vesaire diye devam eden. Bu mahkemeler insanların dini inançlarına ve popüler korkularına göre adalet dağıtmanın yanlışlığını göstermişti. Bunun üzerine yargılama sürecinin objektifliğine ilişkin düzenlemeler yapıldı. Bu düzenlemeler yargıçların ve jürilerin yargılama sürecindeki kişilere karşı tarafsız ve adil davranması, kanıtları objektif bir şekilde değerlendirmesi ve kararlarını vicdani bir şekilde vermesini sağlamak için yapıldı. Salem'de kanıtların değerlendirilmesinde ciddi hatalar da yapılmıştı. Söylentiler ya da sözde tanıklar gerçek kanıt yerine kullanılmıştı. Buradan hareketle kanıtların değerlendirilmesine ilişkin düzenlemeler ortaya çıktı. Yargıçlar ve jürilerin delil yetersizliği sebebiyle bir kişinin suçsuz olabileceğini kabul etmeleri gerekiyordu. Tüm toplanan deliller geçerli ve adil olmalıydı. Salem'de bazı suçlamalar işkence ile alınan itiraflara dayanıyordu. İtirafın geçerliliğine ilişkin düzenlemeler de hukuk sistemindeki yerini aldı. İtirafın gönüllü, akıl sağlığı yerinde ve polis ya da savcı tarafından herhangi bir baskı ve tehdit olmadan yapılmış olması gerektiği kanunlara girdi.
Ayrıca tutukluların temel haklarına ilişkin düzenlemeler de vardı. Tutukluların temel haklarını korumak, insan haklarına saygı göstermek ve insan onuruna uygun davranmak gibi reformlar da sisteme girmiş oldu. Buraya kadar videoyu izlediyseniz bir şeylerin tanıdık geldiğinde fark etmişsinizdir. Adaletin bir gün herkese lazım olacağını düşünerek düzenlemeler yapmak ve hukukun üstünlüğünü yeniden inşa etmek herhalde yapılacak en doğru iş olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.